Bir de arkadaşlar, genel olarak insanlar hakkında düşünmeyin bence. Hani insanlar hakkında bir şey düşünmenin size bir faydası yok. Siz her zaman kendinizi düşünün. Hayattaki formülünüz bu olsun. Hmm, o öyle yapıyor. Acaba bu benim için ne anlama geliyor? Yani pusula her zaman size dönsün. Birisine edepsiz demek, birisine öyle demek, birisine böyle demek. Ya bunlar hem kültürel, hem etik, hem ruhani anlamda <laughs> size iyi gelecek düşünceler değil. Hiçbir anlamda size bir faydası yok. Neden bu hayatı kendinizi geliştirmek, kendinizi güçlendirmek, kendinizi özgürleştirmek, kendinize olan güveni artırmak için kullanmıyorsunuz ki? Bir insan için kötü bir şey düşünmek, bir insanı yargılamak enerjinizi boşa harcamaktır. <laughs> Madem bu kadar çok enerjiniz var, kendiniz için bir şey yapın. İnsanları bu kadar düşünmeyin.